Merhaba arkadaşlar, güncel kamu personeli alım ilanlarını takibe devam. 10 Ocak tarihi itibariyle bereketli bir gün diyebilirim. 3 farklı kurum var. Birincisi Eskişehir Osmangazi Üniversitesi hemşire, fizyoterapist, sağlık teknikeri olarak ameliyathane hizmetleri, anestezi, diyaliz, patoloji, tıbbi görüntüleme, sağlık teknikeri olarak tıbbi laboratuvar, dil ve konuşma terapisti, mühendis, ağız ve diş sağlığı, diş protez, tıbbi sekreter alıyor arkadaşlar. Burada puan üstünlüğüne göre herhangi bir yazılı ya da sözlü sınav yok. Herkes başvuruyor. Başvuru yapıldıktan sonra puan üstünlüğüne göre atama yapılıyor. Destek personeli temizlik olarak lise mezunu olmak yeterli. Destek personeli aşçı lise yiyecek içecek hizmetleri alanından mezun olacak. Gene destek personeli lise mezunu hasta ve yaşlı bakım, hasta bakım, ebe yardımcılığı, hemşire yardımcılığı, Sağlık Bakanlığı teknisyeni gibi dallardan mezun olacak. Destek personeli ambulans şoförü alacak arkadaşlar ve tekniker yüksekokul ön lisans elektrik elektronik bölümlerinden ve teknisyen lise tesisat teknolojisi bölümlerinden mezun olma şartı var. Askerlik erkekler için muaf veya tecilli olabilir. 2024 KPSS puanınızın olması yeterli. Kariyer kapısı üzerinden başvuru yapılıyor. Kariyer kapısına girdiğinizde son başvuru tarihi 25 Ocak 2025. Online olarak başvurunuzu yapma şansınız var. Günün ikinci ilanı Kırklareli İl Özel İdaresi mimar mühendis alacak arkadaşlar. Harita, makina, elektrik mühendisi. Şöyle başvuru kısmına baktığımızda 10 Şubat 14 Şubat arasında şahsen veya iadeli posta ile Kırklareli İl Özel İdaresi bölümüne mühendis arkadaşlarımız başvurularını yapabilir. Ve günün son ilanı Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü'nden ziraat mühendisi alımı yapılacak. Toplamda 69 adet ziraat mühendisi alınacak. 70 puan şartı var. Bu ilanda 10 Ocak 19 Ocak tarihleri arasında E-Devlet Kariyer Kapısı üzerinden online başvuru yapabilirsiniz. Bu videoların devamı için abone olun, beğenin ve takipte kalın, sağlıcakla kalın.